Herkes yattı.
Hadi sen de yat artık.
Hiç uykum yok ki. Zaten bana bir şeyler oldu. Artık uyuyamıyorum.
Normal tabii, zor günler yaşıyorsun.
Zor günlerimde hep yanımda oldun Necdet. Sen harika bir dostsun.
Böyle hissettiğine çok sevindim.
O geceyi hatırlıyor musun?
Sabahladığımız geceyi mi? Nasıl unutabilirim?
Biraz daha kalabilir misin?
Kalırım. Kalırım tabii. İstersen sabaha kadar bile kalırım.
Seni o kadar meşgul etmeye hakkım yok. Yarın işin gücün var. Ama biliyorum seninle biraz sohbet etmek bana çok iyi gelecek. Günaydın.
Günaydın.
Ne zaman uyandın?
Hiç uyumadım ki.
Sahi mi? Neden?
Bütün gece seni seyrettim. Öyle masumdun ki. Yanımda melekler gibi uyuyan bu minicik kız bana nasıl bu kadar heyecan veriyor diye düşündüm. Onu daha önce nasıl fark edemedim? Yasemin, sen bana ne yaptın? Beni ne hale getirdin?
Mutfakta kurabiye buldum. Uykun geldi mi?
Yo, hayır.
Teşekkür ederim.
Böyle olacağı aklına gelir miydi? İhtilal olmasaydı şu anda Ahmet'le ben evlenmiş olacaktık.
Evet, ben de o sabah neye uğradığımı şaşırdım. Hani insan bu çeşit rüyalar görür ya. Bir türlü gideceğin yere varamazsın.
Bir de beni düşün.
Seni düşündüm zaten.
Öyle mi? Neden?
Bu ihtilalin kime karşı yapıldığını hepimiz biliyoruz. Bu tabii sizin eve mutlaka uğrayacaktı.
Hemen uğradı zaten.
İşte ben de o anda senin yanında olmak istedim.
Oldun da. Teşekkür ederim. Sen bulunmaz bir arkadaşsın. Hayatta en güvendiğim insanlardan birisin.
Sahi mi?
Sahi tabii. Baksana, gecenin bu vakti yanımda yine sen varsın.
Bu biraz da öyle denk geldi.
Hiç sanmıyorum. Burada çok özel bir yerim var. Artık biliyorum. Neredeyse Lale kadar önemliyim senin için. Sırlarımızı paylaştık, dertleştik. Bunu ancak çok özel arkadaşlarınla yapabilirsin. Yanılıyor muyum yoksa?
Hayır. Kalbimde çok özel bir yerim var, haklısın. Oo, evdekiler ayaklanmadan gitsem iyi olacak.
İşe mi gideceksin?
Evet, artık doğru pastaneye.
Benim yüzümden uykusuz kaldın yine.
Yo, ben uyumayı pek sevmem ki zaten. Hem çok da güzel sohbet ettik. Ben çok memnunum. Hoşça kal.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Onu görüyor musun?
Kimi?
Seni anlamayan o hayırsız kızı.
Görüyorum arada, evet.
Bir gün seni sahiden anlayan birini sevip çok mutlu olacaksın Necdet. Buna eminim. Kimse senin kadar bunu hak etmiyor bence.
İyi sabahlar.
Sana da.
Tamam efendim. Anladım. Adresi yazdım. Tabii tabii tabii.
Günaydın.
Öğleden sonra teslim ederiz. Size de iyi günler. İyi günler.
Hı.
Otel işi oldu Necdet.
Ne?
Ya evet.
Sahi mi?
Böylece 4 otelle çalışmaya başlamış olduk.
E peki biz bunları yetiştirebilecek miyiz Teo?
Mutlaka yetişeceğiz ortak, mutlaka.
Haklısın, yetiştiririz. Büyüyoruz.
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 Büyüyoruz ortak, büyüyoruz.
Büyüyoruz. Yalnız teslimatların başında duralım.
Tamam.
İş oturuncaya kadar bu lazım zaten.
Tamam, bugün ben kontrol ederim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ahmet,
Merhaba Rıza amca. Nasılsınız?
Yarım saat.
nasıl gelebildin buraya?
Mehmet abi ayarladı. Biraz zor oldu ama sonunda halletti.
Çok şaşırdım.
Sizinle konuşmamız lazım Rıza amca.
Demek avukatım olmak istiyorsun.
Evet Rıza amca. Kabul ederseniz tabii.
Daha önce konuşmamız gereken başka bir mevzu yok mu? Kızımı nereye götürüyordun Ahmet?
Paris'e.
Hı? Paris'e.
Merhaba.
İşte onca çalışmanın sonuna geldik.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Böyle çılgınca bir fikir hanginizden çıktı?
Benden çıktı. Başka çaremiz kalmamıştı çünkü.
Gizlice evlenmek iyi bir çare mi Ahmet?
Bence değil. İkimiz de sizlerin rızasıyla evlenmeyi çok isterdik. Ama ne siz ne de bizimkiler aşkımızı ciddiye almadınız. Gelip geçici bir heves sandınız.
Şu işe bak. Askeri darbenin oluşuna neredeyse sevineceğim.
Yoksa kızım elden gidiyormuş.
Yasemin'i çok seviyorum Rıza amca.
Hı.
Ne kadar sevdiğimi tahmin edemezsiniz. Onun için her şeyi yaparım. Şu sıralarda nasıl üzgün görseniz, aklı hep sizde. Ben de sizi buradan çıkarmak için ne lazımsa yapacağım.
Babam biliyor mu benim avukatım olmak istediğini? Ne diyor peki? Demek aileni bile karşına aldın öyle mi Ahmet? Teklifin için çok teşekkür ederim. Senin desteğini görmek bana ne kadar iyi geldi anlatamam. Çocuklarım, karım nasıl burnumda tutuyor bilemezsin. Şimdi sen onlardan bir teselli getirdin bana. Kızımın cıvıl cıvıl sesi kulağımda. Bak sevdiğin çöreklerden aldım diyor sanki. O benim ilk göz ağrım Ahmet. O benim bembeyaz ada Yasemin'im. Maksadım aranıza girmek değildi. Muhtemel bir mutsuzluğa mani olmaktı.
Bunun farkındayım Rıza amca. Sizi zor vaziyette bıraktığımız için bizi affedin.
Kızımı çok seviyorsun demek. Ama artık bu iki ailenin bir araya gelmesi mevzu bahis olamaz. Teklifini kabul edemem Ahmet. Ailenle aranın açılmasına sebep olmak istemiyorum.
Sizin için bir şey yapmak istiyorum Rıza amca.
Yaptın zaten. Biliyorsun. Hayatımı kurtardın, unuttun mu? O kazadan sağ çıkmamın tek sebebi sensin. Bak Ahmet, eğer ille de bir şey yapmak istiyorsan yanında kağıt kalem var mı?
Buyurun.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.